Sin kare x eksi 3 cos 2x eşittir 0 denklemi 0 2 pi aralığında kaç tane kökü vardır diye soruyor. Şimdi burada bir kosinüs 2x görüyorum. Kosinüs 2x'in 3 tane formülü vardı. Ben buradaki formül yerine şunu yazsam, ilk formülümüz cos kare x eksi sin kare x'ti. Bunu yazsak bakalım ne geliyor. Öncelikle sin kare x eksi 3 parantezinde cos kare eksi sin kare dedi. Eşittir 0 geldi. Buradan 3'ü dağıtıyoruz. O zaman sin kare eksi 3 cos kare artı, çünkü eksi eksi artı oldu. 3 sin kare eşittir 0 geldi. Sin kare 3 sin kare daha 4 tane sin kare eksi 3 cos kare eşittir 0 çıktı. Buradan bu 3 cos kareyi de ben karşıya atarsam eksi olduğu için 4 sin kare eşittir 3 tane cos kare gelmiş oldu. Şimdi burada ben sin kareye bu çapraz sayıları verebiliyorduk. Katsayıları çaprazlayabiliyorduk. Sin kareye 3K desem, cos kareye de 4K desem. O zaman sin kare bölü cos kare dediğim şey 3 bölü 4 geliyor. Bu ifade de zaten neydi? Tanjant kare x'ti. Tanjant kare x 3 bölü 4 gelmiş oldu. O zaman her iki tarafı kök içine alırsam buradan tan x dediğim değer bir kök 3 bölü 2 geliyor. Bir de bunun eksilisi yani eksi kök 3 bölü 2 geliyor. Şimdi ikisi için ayrı ayrı bakacağım. İlkini yazalım. Tan x eşittir kök 3 bölü 2 için. Şimdi buradaki açıma ben alfa desem, yani alfaya karşılık gelse ne diyorduk biz? X eşittir alfa artı kp diyorduk. Burada alfa dediğim açı aslında benim birinci bölgeye gelen bir açımdır. Çünkü tanjant dar açı yani pozitif. O zaman birinci bölge. K'ya ben 0 verirsem ne geliyor? Alfa geliyor. Bir de K'ya ben kaç verebilirim? 1 verebilirim. 1 verirsem de alfa artı 180 geliyor. Yani buradan 2 tane kök geliyor. 2 diyemiyorum çünkü 360 artı alfa olur. O da geçiyor. 360'ı geçiyor. Olmuyor. Bir de hangi kökümüz var? Diğeri de tanjant x eşittir eksi kök 3 bölü 2. Şimdi bu da aslında ikinci bölgede bir açı. Şuraya tekabül ediyor. Buna da beta desem. Beta artı 2kp diye yazıyoruz bunu da aynı şekilde. 2kp. Buradan k'ya 0 dersek k 0 için bir beta açısı geliyor. Bir de k'ya 1 dersem beta artı 180 geliyor. Yani bir ikinci bölgede bir de dördüncü bölgede köküm geliyor. Burada da zaten 1 ile 3'te gelmişti. Çaprazlama geliyor 180 ekleyince. Buradan da 2 tane geldi. Buradan da toplamda 2 tane gelmiş oldu. Toplam bakıyoruz kaç tane olmuş oldu? Toplamda 4 tane kök gelmiş oldu. Yani cevabım Ceyhan çıkmış oldu.